Bizden tam olarak ne istediğinizi söylemediniz.
Senin karşı casusluk yaptığın nokta bizim için hayati önem taşıyor Hilal.
Ama hala Rutkay'ın gizli ajandasına ulaşmayı başaramıyorum. O kırmızı çizginin öbür tarafına geçemedim hala.
İşte Altay tam da bu yüzden burada.
Yani onu benim operasyonuma dahil etmeyi planlıyorsanız sonuç çok da başarılı olmayacaktır.
Senden daha verimli çalışırım diye mi?
Benim operasyonum ince bir zeka gerektirir. Yani sende olmayan bir şey.
Belki de sabır ve anlayış gerektiriyordur. Bunlar da sende olmadığı için Rutkay'ın gizli ajandasına bir türlü ulaşamıyorsundur.
Benimle ilgili hüküm verirken dikkatli ol. Seni uyarıyorum.
Uyarıları dinleyip boyun eğerek yapmadım ben bu kariyeri. O yüzden az konuş, Cevher Başkan'ın emirlerini dinle.
Sen bana sus diyemezsin.
Ben sus demedim, az konuş dedim. Dinlemede de bir problem var belli ki.
Başkanım, bizim bu adamla birlikte ne yapmamızı istiyorsunuz?
Bunu. Az önce yaptığınız şeyi, kavga etmenizi. Çünkü bundan sonra Altay da seninle beraber olacak. Konağa, Rutkay'ın yanına sızmasını sağlayacağız.
Nasıl sağlayacağız başkanım?
Evleneceksiniz.